Günaydın Esma Hanım.
Günaydın.
Gene sabah sabah neler yapıyorsunuz siz?
Dün akşam içtiklerimden yine zehirleniyorum birazcık. Biliyorsun bize yorumlarda hep şey diyorlar, ne içiyorsunuz avuç avuç falan diyorlar ya.
Evet.
Dün akşam anlatmıştım hikayeyi, çok üşümüştük.
Evet.
Belim çok ağrımıştı. Bir de çok yürüyünce dağ tepe bayır derken.
E- evet.
Şimdi ama şey hazırlandım, makyajımı yaptım. Gayet de keyfim yerinde. Yine enerjilerimi alacağım ve ofise gideceğim şimdi.
Dün akşam Uludağ'ı fethettim, Alanya'dan geldim diyorsun.
Evet.
Bugün de seminerde e, başarımı, zekamı göstereceğim diyorsun.
Allah'ın izniyle ve vatana millete hayırlı bir sağlıklı yaşam danışmanı sertifikasını alacağız inşallah hep birlikte.
O zaman vatan millete hayırlı olsun diyor ve afiyet olsun diyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağlığınıza.
Sağlıklı günlere. Ayamnet'le hep sağlıklı, hep uzun yaşama.
Beta glukan olmazsa olmaz ya. Bakın kış geldi. Soğuk algınlığı, gribal enfeksiyon gibi bağışıklık sistemini güçlenen müthiş bir ürün. Müthiş virüs savar adı da. Mutlaka kullanın dostlar.
Ben ona zırh diyorum.
Kesinlikle. Bence e, dünyanın en güzel ürünlerinden bir tanesi. Bizim bir tek AYMNET'in değil, Beta glukan zaten farklı firmalarda da üretilen bir ürün ama en önemlilerinden.
Katılıyorum. Afiyet olsun, sağlıklı günler diliyoruz.